Merhabalar herkese. Bugün normal bir video yok. Biraz hastayım. Kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden bugün dolabıma, ayarlarıma bakacağız. Dolabımızdan başlayalım hemen. Bu sürekli video atmaya başladığımdan beri kullandığım skin. Niye diye soruyorlar. Niye değiştirmiyorsun? Hoşuma gidiyor şu anlık. Hoşuma gitmediğinde, başka bir şey hissettiğimde değiştiririz. Snoop Dogg var. Ne kadar nadir ya da ne kadar şey pek bilmiyorum. Çünkü sevdiğim şeyleri almıştım sadece zamanında. Bayağıdır skin almıyorum. Bakalım. Yine birkaç tane Snoop Dogg. Renegade Rebel veriyor muydu hatırlamıyorum ya. Juice WRLD herkese verilen bir skindi. İyi bir şey var mı ki öyle buralarda? Buralarda öyle kullandığım pek bir şey yok. Bir ara aşırı fazla Black Cat kullanıyordum. Yani acaba neden? Ha, döndüremedim, boşver. Bakalım. Gwenpool var. Doctor Doom, Iron Man, War Machine. Bunu almıştım. Az bir şey kullandım. O kadar güzel değildi. Bıraktım o yüzden. Arada bir buna geri dönüş yapıyoruz. Güzel skin, güzel skin. Billie Eilish var. Diğeri var. Hydra atmıştı herhalde bunlardan biri de bana. Aynen. Hydra <laughs> envanterin yarısını attığı için. Bir ara main'im buydu. Sonra bunu da bıraktım. Ya kafama göre değiştiriyorum sürekli skinleri ya. Favori olanlar genelde kullandıklarım. Arada bir geçiyorum onlara. Başka bir şey yapıyorum. Bunlar Fortnite Crew'du sanırım, aynen. Bu Battle Pass'ler falan. Bilmiyorum, o kadar ne skinim var ne yok bilmiyorum. İçimden ne geçerse onu kullandığım için. Locker'da neler var bilmiyorum. Eminem var. Lewis Hamilton. Skull, bu da Fortnite Crew'du. Eminem'ler yine. FNCS skin'i. Ne zamandan? Chapter 4'ten. Böyle değişik bir skin var. Bunlar var. Lame. Michael Myers. Michael Myers'ı şarkısı için almıştık. Güzeldi bayağı zamanında. Ya bunu kullanıyordum bir süre ama FPS düşürüyor gibi oldu biraz. Oyunum takılıyordu bayağı oynarken, o yüzden saldım bunu da. Jujutsu Kaisen skinleri var. Gojo. Toji'yi alamadım. Toji'yi Hydra'ya atmak zorunda kaldığım için kendime alacak param yoktu. Anla ki oldu. Miles. Spider-Man 299. Bakalım başka. Mikasa var. Levi var. Yine Yuji var burada. Bunu bir ara çok kullanıyordum. Güzel skin. Bu da güzeldi bir ara. İlk çıktığında iyi geldi. Ondan sonra saldım. Ve Battle Pass skin olması lazım bunu. Bunu da bir süre kullanıyordum. Bu da güzel ama şu arkasındaki şey oyun oynarken çok dikkatimi dağıtıyor. O yüzden kullanmıyorum.
Bunlar güzel. Bunu bir ara çok kullanıyordum. Güzeldi bayağı. Aa, bu Hydra'nın skin. Hydra'nın skininin değişik hali. Altta bir tane daha var bundan. Turnuva oynarken eskiden çok kullanıyorduk bunu. Çok. Siren. Aa, benim bir ara hard main'im olan skin. Gayet güzel. Arada hala kullanıyorum. Aa, bakalım. Bunlar da güzel skinler. Bunu birinden görüp almıştım. Gayet güzel skin ya. Spider-Man'ler, buzul şey. Buna ben para verdim mi cidden ya? Bu da güzel. Kullanması güzel ama oynarken bir değişik hissettiriyor, bilmiyorum. Belki şu ceketin çok altta olmasıdır, başka bir şeydendir bilmiyorum. Çok değişik bir skin ama. Başka Naruto skin'i. Kakashi var. Uchiha. Sasuke. Sakura Makura bilmem ne. Aha, Rick Grimes. <laughs> Rick Grimes. Light Freeze, Boardwalk. Bilmiyorum, bunlardan nadir olanı var mı? Eskiden alım daha gelmeyen. Bilmiyorum vallahi, sadece kullandıklarımı gösteriyorum böyle. Aa, bakalım. Oo, bunu bayağı kullandım ha. Ben yayın açtığım zamanlarda bu. Diğeri nerede? Diğerine daha gelmedik. Diğer skinini göstereyim. Yayın açtığım zamanlarda bunları çok kullanıyordum ben. 4-5 yıl önce. Bunu da kullanıyordum yayın zamanlarından bu da. Aa, Flash şeyden almıştık. Turnuvadan almıştık Hydra ile. Hydra'nın videosu olabilir hala eğer yanlış kanal değilse. Bunlar. Bunu da yayın zamanında çok kullanıyordum. Hele kışın falan böyle skinleri giymeyi çok seviyorum. Ne bileyim. Daredevil, Marvel şeyleri. Venom, Black Widow. Bunu da turnuvadan almıştık. Doğru hatırlıyorsam evet. Başka turnuvadan aldığımız bir şey var mı burada? Hatırlamıyorum. Bunlar hep öyle herhalde. Ya da Battle Pass'ti bunlar. Super Hero. Super Hero ne lan? Ha, ayakkabı. Surf Witch. Dummy. Dummy'yi zamanında çok kullanıyorduk ha. Bakalım balık. Harley Quinn var. Var. Abi benim asıl main skinim bu. Aşırı fazla giyiyordum zamanında. 2 yıl falan üstünden çıkarmadım sanırım. Hani başka skinler giyiyordum ama genelde turnuva zamanları hep bunu giyiyordum. Ya da bunu. İkisi. Haze var. Bunlar var. Karanlık bilmem ne seti var. Aa, Hydra'nın diğer skin'i. Asıl main skin'i. İlk doğ olduğumuzda bunu çok giyiyorduk. Aa, gerçi ondan sonra da giydik baya. Ne zaman turnuva oynasak bunu giyiyorduk. Başka ortak skinimiz de yoktu neredeyse. Bunu giyiyorduk o yüzden. Zorlanıyordum bir şekilde ama.
Psycho Bandit. Normalde bu bayağı nadirmiş. Duffy söyledi de. Bugün geldi herhalde şova. Ya da dün. İkisinden biri. Bunlar çok eskiden giydiğim şeyler. Uf, ulan. Aha, asıl diğer main skinim. Şeyde yayın açtığım zamanlardan. Çok fazla kullanıyordum bunu. Her yayın. Her yayın illa böyle en az 3 maç üstümdeydi. Bakalım. Focus, bilmem ne. Bunlar. Aura. OP skin. Çok güzel. Lace, balık. Spark plug, click skin'i. <clears throat> Dynamo, Whistle Warrior. Bundan sonrakiler kötü herhalde biraz ya. Normal şeyler aynen. Bitmiş zaten. Aha. Bunlar efsane skinler. Kaç var toplam? 432 tane skin var. O kadar yok. Sadece sevdiğim şeyleri alıyorum. Öyle sırf bende olsun. Uf güzel skinmiş. Kullanmam ama alayım kalsın diye bir şey yok bende. Ne aldıysam kullandım. Bakalım. Sıttıklar önemli mi ya? Ben takmıyorum. Hiçbir şey takmıyorum. Birkaç tane cape var. Pelerin böyle. Onlar nerede bilmiyorum. Pickaxe'ler. Neyse çıkalım. Yani ne var bilmiyorum ki. Birkaç tane var <laughs> zaten kullandığım. Harley Quinn'in şeyi. Eskiden bunu kullanıyorduk. Delay Love diye. Bu güzeldi bir aralar. Geç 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 geç. Bu tek elliler güzel ama çok lag yapıyor gibime geliyor benim ya. O yüzden artık kullanmıyorum. Bu çok güzel bir şeydi. Oo bak bu efsane. Efsane pickaxe ya. Harbi var ya. Niye bilmiyorum, çok seviyorum ya. Kalım. Başka güzel bir şey var mı ki ya? Crowbar. Bunlar. Ha, kendi. Lan nereye gitti? Kendi var burada. Minty de var buralarda bir yerde. Kaçırdım herhalde. Yukarıda mıydı? Görmedim. Heh. Başka ne var güzel? Golf sopası var. Lan oğlum niye yukarı gidip duruyorsun? Golf sopası var. Başka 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 başka. Aa bak bu çok güzel la. Oğlum ne kadar fazla kullanırdık zamanında bunu. Benji fişi yüzünden. Benji kullanıyordu bunu. Good old days. Bunu da Tiffy yüzünden kullanıyorduk. Default pickaxe eski. Aa, Minty burada. Başka bir şey yok herhalde. John Wayne çekici. Sledgehammer. Birkaç tane katana var. Bu var. Bu var. Aa, Star Wand var. Bu var bir de. Bu da güzeldi. Baya güzel. Ya eskisi kadar girip bakmıyorum ya. Seçmiyorum bir şey.
Oh. Lan neye geçti? Ice Pick. Nerede? Ha. Evet. Glider. What the fuck? Ha. Aşırı fazla glider var. İstediğim bir tane var. Böyle bulutun üstünde arkasını dönüp geliyor. Ama o bir türlü gelmedi yani. Kafayı yedirtti bana ya. Main olarak kullandığım bu. Öyle başka bir şey kullanmıyorum. Arada bir şemsiyelere geçiyorum. Böyle sezon 3 şemsiyesi var bir tane. O güzel. Ya da bunlardan birine geçiyorum. Başka öyle kullandığım bir şey yok mu ya? Ah, danslara hiç girmeyeceğim ama. Çok fazla var çünkü. Bir de telif hakkı yeriz şimdi videoya. Gerek yok. Bir sürü aldığım favorite. 1K mı? 1K ne lan? Ha, dur apply diyeceğiz. Yani bunlara şey yapamayacağım ama. Yani yarısını buraya favorilememişim bile aldıklarımın. Yapacak bir şey yok. Başka bir şeye bakmamız gerekiyor mu buradan? Yok. Birkaç kişi ayarlarımı sormuştu. Ayarlarımı göstereyim hemen. Full screen performance işte buralar normal gayet. View distance far. Colorblind kullanmıyorum. Gayet normal gözüküyor oyun. Ses ayarlarında bir şey yok. Normal. Bakalım. Damage feedback'ler kapalı. Numaralar tek değil şey hani tek bir tane olarak göstermiyor ne kadar vurduysan. Listeleniyor tek tek. Buralar hep açık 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 kapalı. Bla bla. Sensem 6.3'e 24.5. Arttırmayı düşünüyorum ama bakacağız. Belki arttırırım, belki arttırmam. Bu ne lan? Bilmiyorum bu. Bakarız sonra. 70, 90, 135. O kadar şey yok. <clears throat> Keybind'lar. Sprint'in B ve V'de. Yan yanalar direkt. Space'e basarken söylüyorum. Autorun Caps'te. Kontrolle şey yapıyorum. Kullan. E artı mouse scroll'un yukarı kaydırması. Çünkü direkt yerden bir şey alabiliyorsun. E spamlamana gerek yok. Diye böyle. A, fuck. Ha, az daha sıfırlıyordum ha. Yukarı kaydırınca pat diye alıyor yerdeki her şeyi. Eğer karşımdaki sıfır ping değilse. Shift caps. Duvar Q'da. Shift'te floor var. Stairs. Bunlar ikisi mouse'da. Bakalım edit'in F'de artı işte aşağı. Scroll wheel. Başka bir şey var mı ki burada öyle gösterilecek? Yani bu kadar. Yani ayarlar daha fazla görmek istiyorsanız durdurup bakabilirsiniz yani. Pek bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar geldiyseniz. Markette MEVO kodunu kullanmayı lütfen unutmayın. Hem Hydra'ya hem bana destek olmuş olur. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.